Evet, son video zoruna mı gitti? O müthiş sesliydi ablat bir daha be. O müthiş diye patlatan son zamanların köpeğini. Evet, burada. Burada gezdiriyor askeri. Onun sesiydi kesinlikle.
Kavgalara neden oluyorlar.
Hı hı. Bayan, şu kadının köpeği mi avladı öyle? Oydu değil mi? Oydu. Bir tane de oraya yerleştirdik. Böyle metro turizm edilmiştir. Ve Akbaba'ya bağlıdır, değil mi? Metro servis tekeli. Aha. Bir tane de burada gösteriyoruz. Bu pap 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 diye avlayan iki tane. İki taneyle gezdiriyor. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parktan. Bu da işlemde. Çocuğa sevdirecekler, ufak çocuğa. Kucağına al koru. Ha, onlar ona sevdir be. <laughs> Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz dediği parkta. Bizim davacı Öztürk'e video yaptıktan sonra. Değil mi hemşire? Hakker. Nasıl bir müthiş sesi vardı ama öyle güçlü <laughs> diye. Onunla komşularına işkence çektiriyor. Ve OnlyFans'ta para kazanmak için değil, sırf şırfıntı olduğu için. Büyü yapmak için.